Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir silah oyunu oynuyoruz ve ücretsiz bir şekilde. Evet, sesim pek iyi gelmeyebilir.
Reloading! Cover me!
Oyunu ilk defa oynuyorum. Sadece bir el oynadım. İkinci elim. Şimdi oynadan oynuyorum. Google Play'den indirmeden oynadım. Yani tavsiye eder miyim? Yani alanınız varsa indirin. Ben indirmeyeceğim.
Reloading! Cover me!
Güzel oyunlu oynayanlar var tabii ki. Oyundakiler gerçek oyuncu bu arada. Sadece ben ger ben de gerçeğim de yani indirmeden oynuyorum. Bence bu daha mantıklı. Ama bu da beni görmüyor şu anda.
Reloading! Cover me!
Evet arkadaşlar. Biz maviyiz. Kazandık gördüğünüz gibi. Şimdi indir diyor. Yeniden başla diyor. Ben yeniden başlayı seçeceğim. Çok güzel bir dakika olmuş. Bir iki dakika falan olsun. Direkt videoyu kapatacağım. Çünkü çok uzun videolar atmıyorum biliyorsunuz. Hatta video attığım videoları siliyorum. Üzgünüm. Silmek zorunda kalıyorum. Yakın zamanda arkadaşlar bir şey alacağım. Bilgisayar. Onda Minecraft videoları gelecek inşallah. Ama bayağı bir uzun sürebilir bu iş. Buradan yeni kanal açacağım. Zaten bu kanalda yayınlayacağım yeni kanal açtım diye. İsmini falan söylerim. Oradan gidersiniz o kanala. Ve oradan da bir akıcılık olur yani. iki üç H S atıyorum ama.
Reloading! Cover me!
Aha, bir adam daha öldürdük. Evet, gelme. Çok iyi. Bu arada ben bazen dürbünü tutamıyorum. Kendisi açıyor. Şöyle yaptığımda direkt açıyor. Sıkacağımda ama öbür taraftan sıktığımda olmuyor derken kaç dakika? iki dakika olmuş. Hadi neyse üç dakika olsun arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, neyse yeter bu kadar çok çektim. Kapatalım ama şunları bir öldüreyim ya. İçimde kalmasın. Neyse üç dakika oldu zaten neredeyse. Lan ne oluyor? Herkes bana sıkıyor.
Evet, kesin öleceğim. Bittik.
Reloading. Cover me.
Takımı ben yaşatıyorum bu arada var ya. Öldük. Beyler beni koruyun.
Reloading. Cover me.
Bir rastgele sıktım bir ara. Ölüyoruz arkadaşlar. Canım çok az. Hep beş mermimi. Ya bu dürbün de niye açılmıyor ki? Neyse, açılması bazen işime yarıyor. Ve videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Burada kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kuzey T H Gamer ailesi. Öbür kanalın adı da herhalde böyle olur. Bilemiyorum. Aynı kanal ismi olabilir mi? Olur. Ya ben yaparım ya. Neyse arkadaşlar, herkese görüşürüz arkadaşlar. Bu videoda böyleydi. Hep bu videoyu silmeyi, silmeyi düşünmüyorum. İnşallah silmeyeceğim. Bay bay.